Bugün sizlerle Solana'yı da inceleyeceğiz. Solana şu anda yüz doların üzerinde bulunuyor ve geçen Solana videomu hatırlıyorsanız sizlere bazı şeylerden bahsetmiştim. sekiz gün önce Solana videomda sizlere artık Solana'yı yüz doların altında almak için son şansımız olduğundan bahsetmiştim ve şu anda Solana yüz doların üzerinde bulunuyor. Evet, bu gemiyi kaçırmış olabilirsiniz belki ama ancak yüz dolar artık Solana için yeni bir dip, yeni bir destek seviyesi gibi çalışacak duruyor. Bugün sizlerle Solana'da kısa ve orta vadeli analizler yapacağım. Kanala abone olup çanları açmayı unutmayın. Böylelikle gelecek videolarımı kaçırmazsınız. Öncelikle Solana'da haftalık grafiklerde analizimi başlamak istiyorum. Solana'nın gerçekten uzun bir süredir çok boğasal fiyat hareketleri yaptığını zaten biliyoruz ve uzun süredir de bunun hakkında konuşuyorum. Ve Solana buradaki çok boğasal üçgen formasyonunda Ekim'in ortalarına yukarı yönlü kırmayı başarmıştı. Ve aslında bu formasyonun fiyat hedefine de ulaştık. Fiyat hedefi bir olarak doksan küsür dolarları vermiştim. Şu anda yüz on dolar civarında bulunurken buradaki fiyat hedefimize de ulaşmış bulunuyoruz. Ancak Solana için şöyle iyi bir haberim var ki eğer Solana'yı seviyorsanız sizler için daha bir iyi bir haber. Solana'da ikinci ve üçüncü kar alma noktamıza henüz ulaşmadık. Solana'da peki benim orta vadede hangi fiyat hedeflerini hedefliyorum? Önümüzdeki fiyat hedefleri nelerdir? Biraz bunlar hakkında konuşalım. İlk olarak sizlere bahsetmek istediğim fiyat hedefi yüz otuz yedi dolar seviyesi. yüz otuz yedi dolar seviyesi önemli bir haftalık seviyeyken aynı zamanda geçtiğimiz boğa marketi ile geçtiğimiz ayı marketinin birbirinden ayıran ince çizgi olduğunu da söyleyebilirim. O yüzden Solana için yüz otuz yedi dolar seviyesi kritik bir seviye. Yani yüz otuz beş ila yüz kırk beş dolar seviyesi Solana için gerçekten büyük önemli. Aynı zamanda burada iki haftalık grafiğe de bakmak istiyorum. iki haftalık grafikte gözüme çarpan ilk seviye buradaki, e, büyük bir fitil seviyesi yüz kırk dört dolar seviyesinde bulunuyor. Bu büyük fitil yani yüz kırk dört dolar seviyesinde ben kısa vadeli pozisyonlarımdaki bütün karları almayı düşünüyorum Solana'dan. Solana için yüz kırk dört dolar seviyesinde bütün kısa vadeli karlarımı alacağımı söyledim sizlere. Açıkçası Solana'nın bu seviyeyi test edip kırması lazım. Eğer yeni all time high seviyeleri görmek istiyorsa belki yüz kırk dört dolar seviyesinden kısa vadede daha yukarıları görebiliriz. yüz elli yüz elli beş dolar seviyeleri, ancak yüz kırk dört dolar seviyesi benim için kar alma noktası olarak kullanacağım seviye. Peki kısa vade için artık Solana alınır mı? Bunu konuşmak için biraz daha düşük zamanlı grafiklere geçelim hadi. on iki saatlik grafikte burada bir kul fincan formasyonundan sizlere daha önce de bahsetmiştim. Aynı zamanda Twitter'da da bahsettim bundan. Twitter'dan beni takip de edebilirsiniz. Marzell Crypto adresinden. Buradaki, e, kul fincan formasyonunun boğasal hedefine yüzde yüz bir şekilde ulaşmış bulunuyoruz. Yani nokta atışı bir şekilde bu hedefe ulaştığımızı söyleyebilirim sizlere. Peki benim bir sonraki hedefim nelerdir? Öncelikle bunu konuşmadan önce Solana şu anda yüz dolar seviyesinin hemen üzerinde bulunuyor. yüz dolar seviyesi hem psikolojik açıdan hem de teknik açıdan Solana için şu anda gerçekten önemli bir seviye. Bu seviyeyi destek olarak kullanması bizim için büyük bir önem arz ediyor.
Aynı zamanda Solana'nın burada bir düşen kanal formasyonunda yukarı yönlü kırdığını söyleyebilirim. Bu yukarı yönlü kırdığı formasyonun destek ve direnç seviyelerini kırdıktan sonra potansiyel fiyat hedefini de inceleyebilirim burada. Burada potansiyel fiyat hedefi olarak bizlere yüzde on üç, yani şu anki fiyattan yaklaşık olarak yüz yirmi dolara çıktığımızı düşünebiliriz. Solana'da kısa vadede yüz yirmi dolarları görmemiz bizim için şaşırtıcı olmaz o yüzden. Ben şu anda pozisyonlarımı Solana'ya tekrardan dönüştürmeyi düşünüyorum açıkçası. Şu anda benim e, BingX hesabımda çok az miktarda Solana bulunuyor. Yaklaşık olarak dört yüz elli beş yüz dolar civarında elimde Solana tutuyorum. Ancak Bybit hesabımda daha fazla tuttuğumu söyleyebilirim. Bybit hesabımda elimde on sekiz tane Solana bulunuyor. Bu da yaklaşık olarak iki bin dolara falan tekabül ediyor. Ancak bunlar benim hatırlarsanız kısa vadeli, e, pozisyonlarım. Ben uzun vadeli yüklü miktarlarımı sadece soğuk cüzdanımda tutuyorum. Bence sizler de öyle yapmalısınız. Herhangi bir borsanın kapanması yüzünden mağdur olmamanız açısından. Ancak kısa vadeli portföyünüzü oluşturacak bir borsa arıyorsanız sizlere BingX tavsiye edebilirim. beş bin dolara varan depozit bonuslarından ve işlem kesintilerinde de indirimlerden faydalanmak için benim bağlantıma BingX'e kayıt olabilirsiniz. Bugünkü videomuzun sonuna kadar gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.